Arkadaşlar demin hani bir şeyler itiraf ediyorum diye bir video yapmıştım ya deminleyin. İşte onda bir tane zümrüt göstermiştim hatırlarsınız. Onun onu da çok fazla göremediniz çünkü ben ekrana gösterdim ama ekranda çıkmamış. Hem de dişimi göstereyim ha. Görmüyor da olabilirsiniz. Görüyor. Bu arada niye dizi sesleri çıkıyor söyleyeyim mi? Çünkü Nermin teyzem bir şeyler izliyor. Şimdi kapatıyorum. Haydi bay bay. Ee, pardon. Hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın sakın. Ve bay bay. Ve bay bay. Ve bay bay.